Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, üç dokuz Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneşin Kova burcunda parladığı, ayın ışığını yavaş yavaş büyüttüğü ve tabii ki Kova yeni ayının enerjilerinin hayatımıza yansıdığı bir haftadayız. Merkür de Kova'da e, ve para konularında daha fazla düşünceniz var. İş konularında planlarınız var. Belki yeni ayda bazı hedefler belirlediniz ve bu hafta bunlar yavaş yavaş şekillenirken ilk etkilerini de alabilirsiniz. Bazı sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz. Pazartesi günü Ay Koç burcunda olacak. Pazartesi günü duygusal anlamda biraz kırılgan olmanız, huzursuz olmanız mümkün. Evde yapılacak çok işiniz de olabilir ya da aileyle daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Bunlar olurken ebeveyn ilişkileri, ailedeki kişilerle ilişkiler, hatta eşinizle ilişkilerde biraz tartışmaya açık olabilirsiniz. Buna lütfen dikkat edelim. Öyle çok sabırsız, çok agresif davranmamaya çalışın. E biraz kişisel anlamda da böyle evde kazalara, sakarlıklara açık olabilirsiniz. Lütfen kendinize de özen gösterin. Salıdan itibaren Ay Boğa burcuna geçecek. Salı ve çarşamba daha keyifli, huzurlu hissedebilirsiniz. Çünkü biraz hani keyif aldığınız konularla da uğraşmaya başlayacaksınız. Bunlar kişisel hobileriniz olabilir, çocuklarla paylaştığınız güzel zamanlar olabilir, aşk hayatınız olabilir, romantik etkileşimler olabilir. Salı ve çarşamba bu anlamda gökyüzü sizi daha fazla destekleyebilir. Venüs bu hafta Koç burcundaki yolculuğuna başlıyor sevgili oğlaklar. Venüs bu yıl Koç burcunda önemli bir hareket yapacak, uzun süre kalacak çünkü dört Mart itibariyle gerileyecek Koç burcunda. kırk gün kadar sürecek bu retro. Önce Koç, ardından Balık'la devam edecek. Dolayısıyla Şubat ayındaki konu ve kavramlar aslında Mart ayında tekrar bir gözden geçirilecek, değerlendirilecek. Bu dönemde dördüncü evinizden Venüs geçerken ev yuva alanlarına daha fazla odaklanabilirsiniz. Belki bir taşınma konunuz var, bir ev alma satma konunuz var, evde tadilat olabilir, evde bir şeyler restorasyon olabilir. Yani bu konulara biraz odaklanıyorsunuz. Aileyle ilgili konular da tabii ki hayatınızda biraz öne çıkabilir. Ama mümkün olduğu kadar büyük resmi görmeye çalışın. Çok anlık, böyle sabırsız, dürtüsel davranmamakta fayda var sevgili oğlaklar. Perşembe ve Cuma günü Ay ikizlerde. Günlük iş hayatınız biraz öne çıkıyor. Yoğun geçebilir bu iki gün ama para konularında ve ticari konularda özellikle Perşembe ve Cuma günü çok verimli olduğunu söyleyebilirim. Hafta sonuysa Ay Yengeç'te, hafta sonu ilişkilerde biraz daha öncelikleriniz var. Eşinizin beklentileri öne çıkabilir. Eş partner ilişkileri biraz belirleyici olabilir ama Mars da orada geriliyor biliyorsunuz. Bu da sizi huzursuz edebiliyor. Bazen karşınızdaki kişi, partneriniz, arkadaşınız ya da eşiniz çok agresif davranabiliyor. Tartışmalara da daha açık olabiliyorsunuz. Bunu da iyi yönetmekte fayda var. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.